Kütahya kedisi yakayı ele verdi. Herkes Kütahya kedisinin kim olduğunu merak ediyordu. Kim bu kedi? Adı soyadı ne? Kütahya Belediye Başkanı AlimIşık, Kütahya'nın kedisinin kim olduğunu, Kütahya kedisini bulduğunu, savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu açıkladı. Kütahya Belediye Başkanı AlimIşık, Kütahya Belediyesi hakkında paylaşımlarda bulunan Kütahya Kedisi isimli sahte hesabın deşifre olduğunu bildirdi. Örgütüyle birlikte bu şebekeyi çökerteceğini açıklayan AlimIşık, dün itibariyle isim bazında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. O bir kişi ama birlikte çalıştığı halkadaki o örgütteki kişileri o söyleyecek dedi. Kütahya Kedisi isimli sahte sosyal medya hesabı Kütahya'da popüler Facebook gruplarına Kütahya Belediye Başkanı AlimIşık ve belediye şirketlerindeki çalışanlar hakkında çeşitli paylaşımlarda bulunuyordu. Sahte hesap üzerinden paylaşım yapan kişinin deşifre olduğunu ve örgütünün de yakında açığa çıkacağını ilk defa basın karşısında açıklayan AlimIşık, vicdanımız rahat olacak şekilde dönemimizi bitirdiğimizi Rabbim inşallah bize gösterir. Çünkü bu işler veballi işler. Arkadan konuşmakla, dışarıdan laf atmakla, iftira ve ithamda bulunmakla bu iş çözülmez. Bir belgeniz varsa Cumhuriyet Savcılıkları orada. Gideceksiniz, adam gibi adınızı söyleyerek, altına dilekçenizi yazarak, imzanızı atarak başvuracaksınız. Dolayısıyla Kütahya'nın şehrül emini olarak belediye başkanına laf atan bir hemşerim önce kendi aynaya bakacak. Önce kendisini öyle görüyor. Benim yerime olsa bu yağmayı yapacaktı demek istiyor. Bunlarla kaybedecek vaktimiz yok. Siz değerli iş adamlarının moralinin bozulmaması, moral değerlerinin yükseltilmesi için bazı açıklamaların yapılması, basın mensuplarının olduğu bu ortamda yapmam gerektiğini düşündüm ve yapıyorum. En kısa süre içinde kedi de köpek de bulunacak. O kendini zaten ele verdi. Dün itibariyle isim bazında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. O bir kişi ama birlikte çalıştığı halkadaki örgütteki kişileri o söyleyecek. Dolayısıyla biz bize yakışanı yapıyoruz. Susmamız sadece kesin delile ulaşmamızı beklememizden kaynaklanıyordu. Dün itibariyle kendi el verince isim olarak başvurumuzu yaptığımız için bugün çok rahat sizlerle konuşabilirim. İsteğiniz soruyu cevaplayabilirim.